Yöresine ait dansları Türkiye'deki yaşıtlarına taş çıkartacak şekilde sergiliyor. Türkiye'nin tanıtımını halk danslarımızla yapmak istediklerini belirten gençlerimiz hem kültürlerini yaşayabildikleri hem de haftada bir de olsa bir araya gelip dostluk ilişkilerini geliştirdikleri için folklor kursuna katılmaktan büyük keyif aldıklarını belirtiyorlar.
Türkiye'den binlerce kilometre uzakta Stuttgart'ta Türk kültürünü yaşatan Türk üniversite öğrencileri bugün burada Arena Kültür Merkezi'nde de çalışmalarını sürdürüyorlar ve folklor çalışmaları hakkında çalıştırıcılarıyla da bir görüşme yapmak istiyoruz. Neler yapıyorsunuz, ne kadar süredir buradasınız?
Önce kendimi tanıtayım. Ee, Ben Murat Yılmaz. Ee, Almanya'ya geleli dokuz sene oldu. Ee, Ordu Aybastı Halk Eğitim Merkezi Halk Oyunları öğretmenlerinden bir tanesiyim. dokuz yıllık e, Almanya e, maceramda diyeyim. Birçok ekiplerde oyunculuk ve eğitmenlik yaptım. Daha sonra Stuttgart Halk Müziği Topluluğu adı altında Stuttgart'taki üniversitede oluşan Türk öğrencilerden oluşan bir müzik topluluğu vardı. Bu müzik topluluğu e, Türk Halk Müziği'nin yanında e, Türk Halk Oyunları e, bölümü de açtı e, ve e, beni de hocaları olarak seçtiler. Her çarşamba arenada e, saat on sekiz otuzdan yirmi ikiye kadar e, çalışmalarımız devam ediyor. E, zorla başladık, Trabzon'la başladık. E, zoru başaran kolayı da başarır düşüncesiyle. Çok iyi gidiyor çalışmalarımız.
Satranç Vakfı'ndan örnek davranış. Hollanda'nın Rotterdam kentinde faaliyet gösteren Satranç Vakfı, kullanılmış ama çalışır durumda olan elli adet bilgisayarı Türkiye'deki köylere gönderiyor. Bilgisayarlar Çorum, Tokat ve Bitlis'teki ihtiyacı olan öğretmen ve öğrencilere ulaştırılacak. Hollanda'da yaşayan Cafer Karakuş, Doğu ve Güneydoğu bölgesindeki köy okullarında görev yapan öğretmenlerin yardım çağrısına sessiz kalmadı. Satranç oyunundaki taktik ve yöntemlerden esinlenerek vakfa bu adı verdiğini söyleyen Karakuş, eşi Elma von de Mortel ile birlikte Satranç Vakfı'nı kurarak bir ilke adım attı.
Şimdi e, vakıf yöneticileri arkadaşlar burada e, kendilerinden bu konuda daha geniş bilgi alacağız.
Ben kendim bilgisayar mühendisi olarak çalışmaktayım. Ee, bilgisayar alanındaki tecrübemi e, kullanarak bilgisayar alanında çocuklara yardımcı olmak için e, geçen sene başlattığımız bir proje e, devamı olarak bu sene vakıf kurup Satranç Vakfı ismi altında e, daha çok öğrencilere yardımcı olmak için bu sene elli bilgisayar e, ilkokul öğretim e, ilkokullara gönderiyoruz. İhtiyacı olan okullara tabii ki.
E, Türkiye'ye gönderiyorsunuz. Türkiye'de ihtiyacı olan okullara gönderiyorsunuz.
Bölge olarak hiçbir şey, hiçbir önemli neresi e, bize ihtiyacın olduğunu bildirirse biz elimizden geldiği kadar e, topladığımız kadar bilgisayarları onlara göndermek istiyoruz.
Efendim nasıl oluyor? Talep e, onlardan mı geliyor, Türkiye'den mi geliyor, okullardan mı, yoksa siz mi araştırıyorsunuz?
İkisi de özellikle talep onlardan geliyor. Yani bir şekillerde e, haberleri oluyorlar veya bir şekilde biz duyuyoruz nerede ihtiyaçları var. Ondan sonra onlara kontağa geçtikten sonra elimizde olduğu kadar bilgisayarları göndereceğimize dair onlara bildirdiğimiz zaman onlar da bize e, bir yazı gönderiyorlar. Okuldan almış olduğu bir e, mektupla. Biz de o mektupla burada konsoloslukta gerekli olan evrakları aldıktan sonra gümrük işlemlerinde hiçbir sorun çıkmadan bunları onlara ulaştırmaya çalışıyoruz.
Efendim yine e, şunu sormak istiyorum. E, bu bilgi toplanan bilgisayarlar gerçekten ihtiyaç sahiplerinin hemen e, geldiklerini kullanacak e, kullanacak duran, durumda mı?
Evet, kesinlikle ona da çok dikkat ediyoruz. Çünkü ben kendim de bilgisayar alanında çalıştığım için hangi bilgisayarların iyi durumda olduğunu, hangilerinin kullanabilecek durumda olduğunu tek tek kontrol ettikten sonra kullanacak olan bilgisayarların hepsini ayırıp paketleyip gönderiyoruz. Ama bize verilen bilgisayarlar oluyor arkadaş veya kuruluşlar tarafından. Bazıları iyi durumda değil. O zaman onu kesinlikle göndermiyoruz. Burada direktmen eliyoruz. Ondan sonra e, iyi derecede olan bilgisayarları gönderiyoruz.
Ellerindeki kullanmadıkları bilgisayarlar. Çünkü zaman geçtikçe insanlar artık yeni teknolojiye bağlı olarak yeni bilgisayar elde etmek istiyorlar. Paralar oldukça, güçleri oldukça elindeki bilgisayarı değiştirip yenisine geçiş yapıyor. Orada elindeki eski bilgisayarlar kalıyor. Dolayısıyla biz onları topluyoruz. Bunlar bankalar olabiliyor, değişik okullar olabiliyor, kurumlar olabiliyor. Onun gibi kişiler de olabiliyor. Mesela biz kendi elimizdeki bilgisayarları da verdik. Çevredeki arkadaşlara da söyledik, onların var mı diye. Onlardan da topladık. Dolayısıyla bu şekilde eski bilgisayarlara ikinci bir yaşam şansı veriyoruz. Bu yaşam şansıyla birlikte çocuklarımıza, Türkiye'deki elinde olanağı olmayan çocuklarımıza da bu konuda bir adım atma olanağı sağlıyoruz. Çünkü bizim düşüncemiz şu: eğer bu çocuklarımıza bilgisayarla çalışma olanağını verebilirsek, teknolojik olarak onlara bir katkıda bulunabiliyoruz. Ve bu şekilde onların eğitimine katkıda bulunabiliyoruz. Hele hele de internet bağlantısı olabilirse o zaman daha farklı ortamlara girebilirler, daha değişik şeyler öğrenebilirler. Yani şehirdeki öğrencilerimizin yaşadığı, e, yaratabildiği olanakları biz bu şekilde köydeki, kasabadaki olanağı olmayan çocuklarımıza, öğrencilerimize de ulaştırmaya çalışıyoruz.
Bu amaca katkıda bulunmak isteyenler ellerindeki kullanılmayan bilgisayarlara ikinci bir yaşam şansı verecek iş yerleri, kurumlar ve kişiler vakıf ile ilişki kurabilirler. Vakıfla ilgili ayrıntılı bilgi ise w w w nokta satranç nokta n l adresinden sağlanabilir.
Esens Kurumu yeni dönem çalışmalarını anlatmak üzere bir toplantı düzenledi. Çok kültürlü psikiyatri, psikoterapi alanlarında hizmet veren Esens Kurumu yetkilileri düzenlemiş oldukları toplantıda yeni dönem çalışmaları hakkında bilgi verdi. Araştırma Enstitüsü'nde düzenlenen toplantıda konuşan Esens Müdürü Fatih Lektemur, kurum çalışanları olarak yeni bir vizyonla, misyonlarına uygun deneyimli çalışanlarla vatandaşlara ana dillerine hizmet sunulacağını söyledi. Fatih Lektemur, kurumun Illuminatus olan isminin Esens Psikiyatri, Psikoterapi ve Araştırma Enstitüsü olarak değiştirildiğini ve kurumun Hollanda Sağlık Bakanlığı tarafından I S O dokuz bin bir belgesiyle ödüllendirildiğini belirtti.
Esens iki bin dört yılında kuruldu. E, amacı da vatandaşlarımıza kendi dillerinde e, psikoterapi, psikiyatrik e, ve psikolojik e, yardım verme amaçlı kuruldu.
Bu yalnız e, Türklere yönelik miydi?
E, ilk aşamada yalnız Türklere yönelikti. Diğer e, e, vatandaşlıklardan e, birkaç tane de bulunuyor şu anda.
Psikiyatrist Murat Can ise sundukları hizmetler konusunda bir değerlendirme yaptı.
Esens olarak e, psikiyatrik hizmetler, çünkü Esens bir psikiyatrik kliniği, özellikle çok kültürlü psikiyatrik kliniği ve e, değişik dillerde, değişik kültürlerde hizmetler vermekteyiz. Psikiyatrinin bütün dallarında, yani e, bireysel tedavi, grup tedavisi, karı koca sorunlarında tedavi, çocukların tedavisi e, şeklinde e, psikolojik aşağı yukarı bütün konularda tedavi vermekteyiz.
Sıcak ve soğuk yalıtımı uzmanı Yüksel Sarar İzolering'in sunduğu Avrupa Ekspres devam edecek.